Romantik film serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bakalım ne kadar romantik film koliksiniz? İlk seviye kolay, hazır mısınız? Bir gemi var, batıyor. Ama onlar dünyanın en soğuk gecesinde en sıcak aşkı yaşıyor. Bir kapı ve asla unutulmayacak o asla bırakmam sözü. Sence bu romantik film hangisi? Cevapları yorumlara bekliyorum. Şimdi geldik orta seviyeye. Zengin, kibirli bir adam ve akıllı, gururlu bir kadın düşünün. Birbirlerinden nefretle başlayan ilişkileri zamanla tutkulu bir aşka dönüşüyor. Ve en sonunda gelen o mektup her şeyi değiştiriyor. Bu hangi romantik film? Şimdi de zor seviyeye geçiyoruz. Bir adam her gün tanımadığı bir kadına yeniden aşık olmak zorunda kalıyor. Çünkü kadın her sabah uyandığında her şeyi unutuyor. Aşkı her gün sıfırdan yaşamak zorunda kalıyorlar. Bu film ne olabilir? Cevaplarınızı yorumlarda görmek için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.